Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz. Şu an kendisi telefon hattında. Tarhan, Nevzat Hocam merhaba, hoş geldiniz programa.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Hakan Bey, iyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun. Ee, bugün duygusal esneklik demişiz konu başlığına. Gerçi geçen haftaki konumuzda ve konuşmamızda da e, sanki bu konuya biraz atıfta bulunmuştuk gibi hatırlıyorum.
Evet, evet, evet. Duygusal esneklik, duygusal sağlamlık, daha doğrusu psikolojik sağlamlık son yıllarda çok konuşulmaya başlandı. Özellikle stresle baş etmede, stresi yönetmede önemli olduğu anlaşıldı. Daha önce bunları biz artık böyle konuşmadan kendi kültürümüz içerisinde, kendi toplumun kendi öğretileri içerisinde hallolup geliyordu asırlardır. Ama şu özellikle altmışlı yıllardan sonra dünyadaki hızlı değişim, bu yani sosyal hayattaki değişim, e, diğer taraftan da e, bakıyorsunuz böyle iletişim çağındaki hızlı yaşantı, e, haz, haz odaklı yaşantı, çıkar odaklı yaşantı, bütün bunlar to- küresel bir stres seviyesini yükseltti. Stres seviyesini yükseltmesiyle artık bunun yani, e, anne baba topluma bırakılmaması gerektiği, bunun bir sistematik bir şekilde öğretilmesi gerektiği, özellikle vakitlerin çoğu okullarda geçtiğine göre bunların okullarda öğretilmesi gerektiğiyle ilgili bütün dünyada bir şey oluştu. Yani şu anda çalışmalar var. Yani özellikle e, böyle liselerde, Amerika'da, ortaokullarda, liselerde dersin ortasında çocuklar alıyorlar. Haydi mindfulness eğitimine gidiyoruz diyorlar. Çocuğa de o şey tarzındaki well-being dedikleri iyilik hali, onun içerisinde psikolojik sağlamlık, gevşeme teknikleri, rahatlama teknikleri, stres yönetme tekniklerini gün içerisinde çalışıyorlar çocuklara, otomatize ediyorlar, bunu öğretiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizde şu anda bu böyle bir çalışma yok maalesef. Çünkü biz evlerde, ailede, toplumda öğreniliyor zannediyoruz. Hiç öyle değil artık, geçti. Biz bunun kanıtı psikiyatri klinikleridir.
Hı hı.
Psikiyatri vakalarında artıştır. Ya bu e, yani psikiyatri hastaneleri, psikiyatri uzmanlar yetmiyor. Yani bütün bunlar bir sinyaldir yani burada yani artık taşa toprağa yatırım yapmanın dozunu kaçırmayalım.
E,
E, insana yatırım yapalım. İnsanın ruh sağlığına yatırım yapalım. Mesela bu well-being, iyilik hali, psikolojik sağlamlığın bizim Türkiye'deki, Türkçemizdeki karşılığı nedir biliyor musun?
nedir?
Hani e, afiyet olsun, afiyet kelimesidir.
Hı hı.
Allah sağlık, afiyet versin denir.
Hı hı.
Afiyet kelimesinin Şey karşı, İngilizce karşılığı well-being'tir, iyilik halidir.
Ya. Hı.
Türkçe'de şimdi işte iyi, iyi olma hali diye diğer şey diyor. Afiyet deyince sadece yemek çağrıştırıyoruz biz maalesef. Yani yemekten sonraki söylem akıl kalmış kala kala.
Hı hı.
Yani halbuki afiyet kelimesi esenlik gibi de söyleniyor.
Anlam daralmış.
Yani bu, bu, bu duyguyu yakalayabilmektir işte psikolojik sağlık. Her şartta altında bu hani bazı bitkiler vardır böyle dört mevsim meyve verirler.
Hı hı.
Onun gibi olabilmek psikolojik sağlam. Soğukta, sıcakta, yağmurda, çamurda, her, her türlü ortamda işte dört mevsimde açan çiçek gibi olabilmek, her şartta mutlu ve sağlıklı olabilmek, sağlık ve afiyette olabilmeyi başarabilmek. Bu psikolojik sağlamlıktır. E bu sağlamlığın olması için de psikolojik esneklik olması gerekiyor. Önce zihinsel esneklik, daha sonra duygusal esneklik. İkisi birbirinin devamı gibi çünkü. Bu esnekliklere sahipseniz bir kriz olduğu zaman e, esnersiniz, e, tekrar eski halinize gelirsiniz. Yani bütün buradaki işin püf noktası kişinin yani e, kişinin e, bir kriz yaşadığı zaman, bir gerilim yaşadığı yaşadığı zaman e, hemen tekrar e, eski durumuna mücadele edip tekrar ayağa kalkabilmesidir. Olayı, olayı yönetip tekrar ayağa kalkabilmesidir.
Sağlamlık katılıktan gelmiyor yani.
Evet.
Esneklikten geliyor sağlamlık, katılıktan değil.
Tabii. Tabii. Sağ esneklikten geliyor. Çok güzel söylediniz. Katılıktan değil. Yani insanın bir şeyi var, özelliği var. Mesela her şey e, e, incelikten kırılır, insan kabalıktan kırılır.
Evet.
Yani her, her şey yani e, birçok e, e, katı şeyler sağlam gözükür ama insanda esnek olan şeyler sağlamdır kişilikte. Mesela hiçbir kal- kalbe girmek istiyorsanız kalbin kapısını kırarak giremezsiniz.
Hı hı.
Hiçbir insanın. Yani eşinizin, çocuklarınızın, yakınlarınızın kalbine girmek istiyor musunuz? Kapıyı kırarsanız giremezsiniz oraya. İlk başta dakika bir gol bir kaybedersiniz. Onun için kalbe girmenin yolu yani iyi insanlarla iyi ilişki kurmak, sevgi ilişkisi kurmak önemlidir. Psikolojik sağlamlıkta. Onun için e, burada psikolojik sağlamlık derken hep böyle materyal sistemin eğitimi olduğu için küresel olarak şu anda maddeci keskinliklerle olan bir eğitim hep çıkar odaklı, madde odaklı keskinliklerden bahsediyoruz. Duyguların eğitiminin üzerinde durmuyoruz mesela.
Hı hı.
Duygular, mesela dost kelimesi bakın İngilizce'de karşılığı yok dost kelimesinin. Yok, araştırdım ya.
Yok mu? A friend var sadece.
Close friend, close friendship diyorlar.
Evet. Yakın arkadaşlık karşılamaz.
Yani sıcak, yakın arkadaşlık diyor. O kadar. Dostluk, dost kavramını İngilizler düşün, İngilizce kafayı üretmemişler onu.
Bu tür. Mesela sevgi kelimesi aşka da love sevgi diyor, love diyorlar. Normal sevgi de love diyorlar. Ama Türkçe'de kaç tane, e, Osmanlıca'da kaç tane sevgi türleri var?
Evet.
Muhabbet, aşk, meveddet ve vedut. Ya bütün hepsi bunlar sevginin türleri var. Çok çeşitli. Bizim kültürümüz sevgiye çok daha fazla anlam yüklemiş. Ama biz sırtımızı döndük biz Anadolu'ya.
Kültürün verdiği değer.
Ne var ne yok deyip Batı'nın güzel taraflarını alalım, ilmini alalım, tekniğini alalım ama bırakalım kültür onların olsun. Kendi kültürümüze modernleşelim ya. Kendi kültürümüzü koruyalım.
Ya kültürümüzü koruyup onların teknolojisini e, alacağımıza tam tersini yapıyoruz biz.
Yani bu nedenle bu tabii yani tam tersini yapıyoruz yani şu anda ya bak şimdi Japonlarla e, Amerikan okullarında yetişen aynı yaş grubunda bir genç de e, bir Japon e, bakı okullarda yetişen çocukların böyle <clears throat> e, şey zor testler veriyorlar. Matematiksel testler. E, zor yapamayacakları şeyleri veriyorlar. Kaç kaç dakika sonra vazgeçeceklerini ölçmüşler.
Hı hı.
Amerikalı çocuklar dokuzuncu dakikada ortalama, ilkokul çocuklar dokuzuncu dakikada pes etmiş, vazgeçmişler ortalama. Ama Japon çocuklar on üçüncü dakikada vazgeçmişler. Yani yüzde elli daha fazla dayanıklılık var demek ki. Dayanıklı. Kültür onu öğretiyor.
Evet, kültürden geliyor.
Mesela Japonya'da ilk dört sene hiç öyle e, bilgi yükleme yapmıyorlar. Sadece insani değerleri öğretiyorlar. Yani burada o, bu şeyde de psikolojik sağlamlıkla bilimsel bir üçüncü e, Acceptance Commitment Therapy diye e, bir tedavi tekniği, üçüncü e, dalga psikoterapi olarak kullanılıyor şu anda. Yani bu, bu bunun da modüllü şeyler var. Altı tane modülü var. Altı öğrenilmesi gereken. Mesela modüllerinden bir tanesi şeydir. Kabul ed- kabullenebilmek yaşanan olayı.
Hı hı.
Kabullenebilmek yani insan yani haksızlığa uğradığı zaman, reddedildiği zaman, bir hayal kırıklığı yaşadığı zaman, bir hedefine ulaşamadığı zaman herkes üzülür. Gayet bir doğal bir duygu.
Tabii.
Ama kabul edemeyen bir kimse keşkelerle yaşamaya başlar. Keşke şunu demeseydim, keşke bunu yapmasaydım, keşke böyle olsaydı diye yani bir sene önce olmuş olayı dün olmuş gibi yaşar. Bu insanı yemi, bitirmeye yeter bir insan. Ruh sağlığını çökertmeye yeter. Burada kabul etmek ve ben bunu yani yaşanan bir olayda mesela bununla ilgili çok güzel bir e, şey vardır. Böyle klişe gibi, motto gibi bir söz vardır. İnsan yani, <clears throat> bu herhangi bir şeye üzüldüğü zaman çaresi varsa gereği yapılır, üzülmeye değmez. Çaresi yoksa üzülsen de sonuç değişmeyeceği için gene üzülmeye değmez.
Hı hı.
Bu bunu öğrendiği zaman kişinin bu, bu ne oluyor? Kişi yaşadığı olayda karşı e, dayanıklılık becerisi kazandırıyor bu düşünce kalıbı.
O zaman dayanıklılık teslimiyetten mi geçiyor biraz da? Bu söylediğinizden onu çıkarıyorum.
Ya böyle duruş kabullenmek işte.
Hı
Teslimiyetten farklı bu kabullenmek. Olayı o değiştirmeye çalış, insan değiştirebileceği şey var, değiştiremeyeceği şey var.
hı.
Kontrol edebileceği şey, edemeyeceği şey.
Yok yok e, hocam şunu demek istemedim. Teslimiyette burada tamamen bir vazgeçişten bahsetmek istemedim.
Ha.
Teslimiyet deyince yani e, halledemediği noktada bir ilahi iradeye e, şey yapmak, rıza göstermek anlamında kullandım.
Tabii işte gücünün yetmediği noktada yani bir kendinden daha büyük bir şeye inanç sahibi olması lazım kimsenin.
Evet. Hı hı. Evet, ondan onu kastettim.
Yani bu zamanda ben, ben, ben bireysellik ben merkezliğe dönüştü. En büyük organı, e, hayatındaki en büyük e, unsur kendi egosu oldu insanların. Halbuki kendinden daha büyük bir şeye inancı olmasın. Kendine inanç, kendine inanç deyip duruluyor. Halbuki kendine inanç insanın gücü yet- yetmediği şeylerde sadece kendine inan dediğin zaman gücü yetmediği şeyde kişi dağılıyor. Halbuki böyle durumlarda teslimiyet burada kendinden daha büyük bir şeye inanması insanın önüne, daha büyük bir anlamın parçası olması, yüksek bir güce, yüksek bir değere inanması, bununla ilgili zihninsel sığınağının olması kişiyi ne yapıyor? Kendinden daha büyük bir şeyin parçası olduğu için, o ona ilgili inancı olduğu için dayanabiliyor ve böyle durumlarda bu şu anda benim gücüm yetmiyor, bunu kontrol edemiyorum ama burada her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden yüksek bir güç, yüksek irade var. Bu da insanın en akla uygun yüksek iç güç, yüksek irade de tevhid inancı.
Hı hı.
Tevhid inancı, tevhid inancı olmayan diğer inanç türleri, mesela işte doğaya tapanlar, işte işte uzak doğudaki şeydeki işte Hindistan'daki böyle yeryüzü tanrıları oluşturuyorlar, ona tapıyorlar. O bizi korur diyor mesela. Böyle diyor. Koruyucu melek inancı var mesela. O korur diyor. Yani Hristiyanlıkta da var. Mesela Aziz Nikola Kilisesi var diyorlar. Ona müthiş bir şey yapıyorlar. O bizi koruyacak diyorlar.
Hı hı.
O nevi aslında e, Hristiyanlık şu andaki gerçek Hristiyanlık değil. Yeryüzü tanrıları inşa etmişler. O Aziz Nikola, Aziz Saint Pierre vesaire gibi hepsi birer azizleri, yeryüzü kutsalları yapmışlar. Bir nevi ortak, yani Tanrı'nın yeryüzündeki ortakları gibi, yani yeni bir çeşit fetişizm yapmışlar. Ona teslim olarak rahatlıyorlardı Hristiyanlar. Ama şimdi bilim öyle ilerledi ki kuantum ortaya çıktı. E, bu, bu bilgiler içerisinde ele aldığımız zaman, yani şu anda insan akla uygun değil ki bu inançların hiçbiri. Aziz Nikola niye korusun ki bizi? Yani doğadaki ruh, ruhlar dediği şeyler öyle bir şey Yani tesadüfi varoluşun olmadığı bir dünyada her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden mutlak irade, mutlak güç, mutlak hikmet, mutlak ilim, mutlak kudret sahibi bir irade olması en akla yakın inanıştır. O bu inanç, ben şu anda tevhid inancının en akla yakın olduğunun anlaşıldığı bir dönemde bu şeyde insanın kendinin daha büyük bir şeye inancının olması büyük bir fırsattır insanlar için. Yani onun için bizim üzerindeki şu şu coğrafyamızdaki, yani Kur'an-ı Kerim'deki şu emin ol manevi destek ve dini başa çıkma yöntemi hiçbir diğer dinde yok. Hiçbir yeryüzündeki diğer öğretilerde yok. Bu Müslümanlar için büyük bir şans. Bunu kullanmaları için iyi bir fırsat. Yani özellikle işte gücünün yetmediği durumlarda olayı bu zaman kabullenebiliyorsan demek bunu yaşamam gerekiyormuş diyor. Kabulleniyor. Yani yüksek bir anlamın parçası olduğunu hissediyor. E, diğer taraftan da insanın yani duygusal olarak dirençli ol- olabilmesi için kabullenmesi önemli dedik. Yani kişinin e, kabullenmek tabii bir şart ama yetmiyor. Bir de insanın işte geçmişte yaşamaması lazım. Geçmişte yaşadığı olayı, bu bir, çok güzel bir slogan vardır gene.
Hı hı.
Geçmişten öğren, e, geleceğe bak ama bugünü yaşa. Bu işte.
Hı hı.
Yani asıl bugünü, anı yaşa değil, anda yaşadır o. Anı yaşa deyince vur çatlasın, çal oynasın, zincirleri kır, duvarları yık, böyle bir yaşam yok. Yani anda yaşa yani. Geçmiş zihin, hatta bunun için bazı filozoflar mermerin üzerine bugün yazmışlar, masalarına koymuşlar geçmişe, geleceğe, zihinler dağıldığı zaman hemen bugüne dönüp bugünün problemlerini çözmek için.
Evet.
Bugünü çözdüğün zaman zaten gelecek halloluyor. E, geçmişteki öğretiler de sana geçmişte bir kazanım halinde duruyor. Ve ondan geçmişte yaşadığın olaylar, travmalar hep geliştiren travma olmuş, öğreten travma olmuş. Sana şey sıkıntısı gitmiş, şey öğretti, öğrettikleri kalmıştır. Bunun için akıllı insan ve böyle şey yönetimi, düşünce yönetimi, zaman yönetimi böyle yapar. E diğer taraftan da mesela olayları ayrıştırarak düşünme psikolojik sağlamlık da önemli. Yani geçmişte olan bir olay bugün olay olmuş gibi yaşadığı zaman bağlamından koparık yaşıyorsun.
Hı hı.
Bağlamından kopardığın zaman gereksiz bir e, entelektüel enerjini, zihinsel enerjini harcıyorsun. Halbuki her olay bağlamında değerlendirilmeli. Yani tarihte bile öyledir. Tarihte yaşanan olayları bağlamında o günün şartlarında değerlendirmek gerekir. O olayı alıp bugüne getirip değerlendirirseniz hiç, yani hiç gerçekçi olmaz.
Aynı şekilde insan geçmişinde yaşadığı bir olayı da bağlamında değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bugüne getirip bugünün şartlarında değerlendirmek değil. O, o günün bağlamında şartlarını koruyarak e, bugünün e, e, yeni verileriyle yeniden yeni senaryolar yazıp yeniden e, onu çözmeye çalışmak, yeni kazanımlarla. Bunu yapmak, bir de olayları ayrıştırarak düşünmek önemli. Yani olayları ayrıştırmadan düşündüğü zaman
Örnek hocam, olayları ayrıştırmak deyince biraz somutlayabilir misiniz?
tabii tabii, tabii. Mesela somut örnek şöyle verilebilir. Yani bir insan, birisi bir, bir insana diyelim şey oldu. Yolda geçerken selam vermedi sana.
Hı hı.
Selam vermedi. Genellikle bizim şey düşüncemiz, bak adamın burnu büyüdü de hava hiç artık selam vermiyor filan. Öyle düşünülür. Halbuki bu olay kendi açımızdan öyle bir gözüküyor. Bizim ön, yani ilk otomatik ön yargılarımız öyle dedi. Halbuki şöyle düşünse, empatik düşünse mesela, dese ki ya herhalde dalgın herhangi bir şeye gidiyor dese, o, o iki olayı ayrıştırıyorsunuz. Aynı olay fakat e, şey açısından, e, kişiler açısından farklı. O, o, ne oldu? E, ayrıştırarak düşünmek gerekiyor. Bu ayrıştırarak düşünmediği zaman kişinin yani bir nevi e, zihinsel karmaşa orta oluyor. Yani ne, zamanlama, sıralama yapamıyor bu tarzdaki kişiler. E, önem ve öncelik yapamıyor e, yaşadığı olaylarda. Yani onun için olayları ayrıştırarak e, düşünmek bir de, aile içerisinde yaşantılarda da öyle, yakın ilişkilerde, yaşantılarda da kişi e, o ayrıştırmayı yapamadığı zaman yani onun hangi niyetle söylediğini düşünemez. Mesela insanın diğer canlılardan farkı e, bu olayların niyet boyutu, yani e, zihin teorisi yeteneği vardır insanda. Bu doğuştan gelen e, şeydedir. Duygusal zihin teorisi. Yani mesela ben, sen kolunu kaldırdığın zaman karşı tarafın beyninde de kol kalkar. Bu motor ayna nöronlar var. O onu yapar. Ama duygusal ayna nöronlar, sen bir şey hissettiğin zaman karşı taraf güçlü duygularla hissedersen karşı tarafın beynindeki ayna nöronlar da onu algılıyor. Ayna nöron algılıyor, cevap veriyor.
Hı hı.
Ve onun beyninde de senge, öfke, nefret, sevgi duygusununla ilgili alan otomatik harekete geçiyor. Telsiz internet gibi konuş, irtibat kuruyor beyinler. Ne oluyor?
Hı hı.
Ya frekansım tuttu diyorsun.
Evet.
Aslında bu bir nevi şeydir. Yani o, o kişiler arasındaki güçlü duyguların, yani duygusal bağlamda da değerlendirmek olayı.
Evet.
Sadece çıkar bağlamında değerlendirmek değil. Sadece yani e, diyelim düşünce bağlamında değerlendirmemek, duygu bağlamında değerlendirmek. Yani bu olayın duygusal boyutunu ayrıştırmak, düşünce boyutunu ayrıştırmak, davranış boyutunu ayrıştırmak gerekiyor. Bunu ayrıştırmadığımızda ya bunun niyeti aslında ben, bana hakaret etmek değil demek. Ya bu bunu bu lafı söyledi bana, yanlış davranışı yaptı ama aslında iyi niyetli birisi. Özellikle yakın ilişki yaşantılarda iyi zan esastır. Ancak bu düşman gibi kişilerle karşı karşıyasanız o zaman kötü zan esas, önceliklidir. Yakın ilişkilerde iyi zan esas, kötü zan istisnadır. Güven esastır, kuşku istisnadır. Ya bu, bu mesela bunlar değerlerdir işte bak. Yani insanın için değerleri olan, değer yargıları olan insanlar psikolojik sağlamlığı daha iyi oluyor.
Hı hı.
Olayları değer yargıları içerisinde değerlendirebilen, o bağlama çekebilen insanlar olayları daha değerlendiren.
Hı.
Çünkü elinde ya elindeki cetvel eğri ise bir insan doğruyu bulamaz.
Mutlaka.
İşte onun için elimizdeki ölçü, değerler ölçüsü doğru olursa psikolojik sağlamlığı yakalayabiliyoruz. Kendi değerler sistemimizi doğru oturtmamız gerekiyor. Mesela o değerler sisteminde ne var? İşte sözünde durmak, yalan söylememek, işte e, gibi böyle şey e, temel yani insani değerler vardır. yirmi dört tane altın değer var. Hatta bununla yirmi dört karakter gücü diye bu değerleri şey yaptı. E, Gardner e, çoklu zeka teorisine çevirdi ve dünyadaki ciddi bir e, fikir dönüşümüne sebep oldu. Gardner, Amerikalı, bizim kongrede de e, Üsküdar Üniversitesi'nde konuştu, online olarak da, davet etmiş. Yani doksan yaşında olduğu halde katıldı.
Hı hı.
Çok şey yaptı. Yani bu sorular karşısında şaşırdı. Bu soruları bu soruları sormanız beni çok etkiledi dedi. Yani burada biz niye, niye sorduğumuz sorular nedir? Tam şu an bizim Anadolu irfanı öğretileriyle ilgili ba- bağlamda sorular sormuştuk. Mesela bazı şeyler vardı, insanın değer sahibi olması neden önemli dedik. Mesela şu, bazı şey vardır ki bak, e, mesela hırsla mutluluk bir arada yaşayamaz. Ateşle barut nasıl bir arada olmaz?
Mutlaka.
Hırs ve mutluluk bir arada olmaz. Kıskançlık ve huzur bir arada olmaz. Kibir duygusuyla kendini güvende hissetme duygusu bir arada olmaz.
Çok güzel.
Değerleri e, bunlara sahipseniz o zaman mutlu olmak istiyorsun, huzurlu olmak istiyorsun, kendini güvende hissetmek istiyorsan o zaman arkadaş hırstan, kıskançlıktan, kibirden uzak duracaksın. Bunları değer, değer, bu değerlere uygun davranış geliştireceksin. Mesela tembellik varsa, karamsarlık varsa, havalecilik varsa başarı beklemeyeceksin arkadaş. Hem, hem tembelsin, hem karamsarsın, hem de işi topu taca atıyorsun, havalecisin. E, başarıyı unut sen. Yani başarı mümkün değil böyle bir bu zihniyette olan bir kimse. Bunun gibi yani onun için her şeyi nerede, hangi bağlamda, kim ne, ne oldu, nerede oldu, hangi bağlamda oldu, nasıl oldu. Bunları söylemek e, psikolojik bir nevi esnekliği, e, Uygun davranabilmek ve zihinsel strateji geliştiriyorsunuz. Araba kullanırken tehlike anında usta şeyler, şoförler ne yapar? Bir şekilde kazaya direksiyonu ani bir şekilde şey yaparlar.
Kırar.
Böyle fren yaparlar. Ani bir şekilde bir hızlı bir harekette kazadan kurtulurlar. Bunu da bir beceri kazanıyorsun artık yaşa yaşa. Aynı psikolojik beceriler de böyledir. Buna hazır hazır olmak gerekiyor. Geçenlerde birisi artık hastanede şey olmuş. Trafik kazası oluyor. Gözünü hastanede açmış. Ya nasıl oldu kaza diye anlat demişler. Vallahi ben bir kamyonun arkasına gidiyordum. Bir hapşırdım. Ondan sonra
Ses gidiyor hocam. Ee,
arka arkaya gidiyormuş. E, bir hapşırma bitmiş onun için.
tabii e, anlık bir şey. E, sesiniz gidiyor bu arada. Yani konuşurken sık sık gidiyor.
Evet. Evet.
E, kaldı ki süremizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sonuna geldik. Evet, evet. Rica ederim, estağfurullah.
Görüşmek dileğiyle.
Psikolojik dayanık.
İyi hafta sonları diliyoruz size.
Rica ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.